Günaydın. Datça'ya gidiyoruz. Şimdi Muğla sınırını geçtik. Sabah 9 gibi yola çıkmıştık. Şu an saat yok. 9'dan erken çıktık.
Köyü.
8:45 gibi çıktık. 9:30 şu an saat. Yaklaşık 12 gibi Datça'da oluruz diye düşünüyoruz. Yolda bir şey yaparsam çekerim. Birazdan benzinliğe falan uğrayacağız. O yüzden şu an müziğe devam etmek için sizi kapatıyorum. Ara ara yine görüşürüz.
All time high, anxiety is showing underneath my eyes. Watching as I let you take up all my time, just to do it over again. Drag me through the dirt, degrade me, mess things up, and always
Az önce annemle benzinliğe uğradık ve kahve aldık. Zaten gösterdim. Kahve dünyasının kahveleri vardı. İkimiz de latte aldık. Bir de fellasımız var. Birazdan onu yiyeceğim. Bu arada yaklaşık bir saatlik bir yolumuz kaldı. Yolculuk şu an için iyi gidiyor. O kadar güzel ki etraf böyle yemyeşil ormanlık. Gerçekten beynim dinlendi dışarıyı izlerken. Böyle. Yollar da güzel. Zaten yandan deniz gözüküyor bir tane.
blame me. Smile politely while you tear me down. I don't wanna be a yes man.
Marmaris'teyiz.
And sick of saying sorry 'cause I can't stand to lose
Virajlı yollar bittiğine göre kamerayı açabilirim. Az önce yollar hem virajlı hem de aşağısı derin uçurum olduğu için bir tür kendi içinde panik atak krizleri yaşadım. Yol bittiği için rahatlıkla kameramı açabilirim. Deniz kenarından gidiyorduk az önce, onu gösterecektim. Konuşurken manzarayı kaçırdım.
Neyse şimdi tekrar gelin.
<laughs> Bazen düşünüyorum. Bu arada benim de ehliyetim var. Geçen sene almışım. İşte bir seneye geçti alalı. İkinci de aldım ama ehliyetimi. Bu bilgiyi unutmayın. Ama manuel aldım. Düşünüyorum, Allah'ım diyorum, acaba hangi evrede bu yolları arabayla gelebiliyor olurum yani. Öyle bir evre bana varmış gibi gelmiyor. Yani o evreye ulaşabilecekmişim gibi gelmiyor. İnşallah bir gün bu yolları böyle kendi arabamla sürerken de vlog çekeceğim. Bakacağız, değişimi beraber göreceğiz. Bence minimum 3 <laughs> senesi vardır.
Bir gün normal.
3 sene değil.
Biraz tecrübe edindikten sonra gelirsin rahatça.
3 sene sonra arkadaşlar yine vlog çekeceğiz ve bu yolda kendi arabamı kendim sürüyor olacağım. Manifest, manifest inşallah.
İnşallah.
myself to your ego, but I can never say no.
Şimdi an itibariyle Datça'ya girdik. 10 dakikalık bir yolumuz kaldı. 10 dakika sonra otelimize ulaşmış olacağız. Bu arada bir saat
Push and pull, now I think I'm getting seasick. Say what you mean and
otele geldik. Şimdi resepsiyona gidip odamızı falan öğreneceğiz. Ve muhtemelen 2'de miydi giriş?
Aha, iki.
Bir saat falan var girişe. Bir oturup kahve içeriz. Odamız daha hazır değilmiş. O yüzden öğle yemeğine geldik. Şimdi tabağımı gösteriyorum. Yemeğimizi yedik. Bir kahve aldık. Şimdi onu içeceğiz.
Odamıza girdik. Dağılmadan, yerleşmeden size hızlı bir oda turu yaptım. Zaten odamız küçük ama tatlı, güzel, temiz bir odamız var. Gösteriyorum. Kapıdan girişte hemen sağda banyo var. Banyo tuvalet var. Böyle. Sonra banyodan çıkıyoruz. Burada valizlerimiz var. Burada bir tane yatak var. Burada televizyon var. Burada böyle tekrar bir aynamız. Buzdolabı var. Buzdolabının içinde şu an su var sadece. Burada çay, kahve içmek istersek de yine bu şekilde termos, su, çaylar falan, poşet çaylar var. Böyle döndüğümüzde burada iki tane tek kişilik yatak var. Komodinlerimiz. Telefonumuz şurada, o kadar tatlı bir telefon ki. Bakar mısınız? Yıllardır böyle bir telefondan bir tuşlamamış olabilirim. Üstümüzde de klimamız var. Burada da balkonumuz var. Anne çekil balkonumuzdan. Dostlarıma bir balkonu göstereyim. Sineklik var böyle. Ve buradan görecek misiniz?
Görünüyor.
Buradan liman gözüküyor. Böyle de bir balkonumuz var. Odamız böyle gayet tatlış, güzel bir odamız var. Ve temiz. En önemlisi de o zaten. Odaya sadece yatmaya geliyoruz çünkü önemli olan temiz olması, rahat uyuyabilmek. Şimdi hızlıca üstümü değişip bikinilerimi giyeyim. Gösterdim banyoyu.
Tamam.
Hızlıca üstümü değişip bikinilerimi giyeyim ve sahile inelim.
Evet.
Sıcaktan kurtulalım, bir önce denize girelim. Size bir şey anlatacağım şimdi. Ben biliyorsunuz geçen bir annem denize gitmiştik. Beach'e. Oradaki adam bana dedi ki 27 yaşında gösteriyorsun, 22 yaşında olduğuna inanmam dedi. Benim de moralim çok bozuldu. Yani ben 27 yaşında göstermiyorum yani, tamam. 10 yaşında değiliz ama 27 değilim. Neyse bugün bileklik takılırken bileklik takan kişi resepsiyondaki hanımefendi bana dedi ki hani 18'den küçük müsünüz sormam gerekli dedi. Kırmızı bileklik takacağım dedi. Ben dedim ki hayır yani 22 yaşındayım. Dedi ki aa dedi, ben sizi 18'den küçük sandım ama sormaya da çekindim dedi. Gerçekten ilaç gibi geldi. Gerçekten kendime geldi. Ağlayacaktım oturup 27 yaşındasın dediği için. Arkadaşlar 27 yaşında mıyım? Değilim. Neyse hazırlanıp çıkalım.
İlk defa ama ilk defa öyle dedi sana büyüksün dedi aşkım.
Gerçekten aşırı moralim bozuldu yani.
Şimdiye kadar herkes senin daha küçük gösterdiğini söyler, o ilkti.
Neyse bu konuyu kapatıyorum.
Muhtemelen gözünde sorun vardı diyelim.
Bu konuyu kapatıyorum ve gri bilekliğimle yola devam ediyorum.
Ay pişti.
Şimdi bikinileri giydik. Bu mor bikinimi giydim. Bunu da Trendyol'dan almıştım senenin yazın başında. Altıma da bu pareomu giydim. Çıkmaya hazırız. Yanıma kitap olarak bu Sahte Balayı kitabını aldım. Bugün buna başlıyorum. İnerken kamerayı almayacağım. Telefonumu alacağım yanıma. Telefonla devam eder. Çekerim zaten. Böyle. Bu arada güneş kremimi tazeleyeyim unutmadan. Yüzümde sabahtan güneş kremi vardı. O yüzden bu La Roche'un ile tazeleyeceğim. Bu rahat oluyor. Hemen sıkalım.
Siz hemen gözünüzü açmayın. Tamamız. Denize inebiliriz. Bu arada bugün etrafı çok göstermedim çünkü çok kalabalıktı. O yüzden yarın sabah kahvaltı indiğimiz sırada boş olursa öyle çekerim etrafı ki insanlara rahatsız olmamış olur. Şu an biz tatil köyüne geldik. İçinde böyle yemek için ayrı bir yer, işte snack bar, alkol için ayrı bir yer, bilardo, havuz falan olan büyük bir alan aslında. Her yerde böyle odalar var. Böyle içi geniş bir alan. O yüzden çok çekemedim. Çünkü annem arkada çıkıyor. Çünkü insanlar vardı, rahatsız olmasınlar diye. Yarın sabah kahvaltıda dediğim gibi daha boş olacağı için kahvaltıda detaylı çekerim. Şimdi size denizi gösterebilirim size. Şimdi odadan çıktık. Sahile iniyoruz. Size biraz etrafı göstereyim hazır boşken. Etraf böyle. Burada da böyle her katta odalar var. Bu şekilde. Gayet güzel, gayet rahat. Şimdi sahile geldik. Böyle bir kokteyl yaptırdık. Denizi izliyoruz. Bir tane karate karate var denizde. Onu takip ediyorum. Sürekli kafasını çıkartıp suya geri giriyor. Denize girdik çıktık. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Odaya geldik. Kameraya geçtim tekrardan. Hem telefonum hem de kameranın bataryasını şarj edeceğim bir yandan. Bir de duşa girip çıkacağım. Sonra tekrar görüşürüz. Bu sırada da hem telefonum hem bataryam şarj olsun. Bu arada orada telefonda da bahsettim ama deniz o kadar güzeldi ki tekrar tekrar söylemek istiyorum. Suyu böyle havuz suyu gibi sıcacık ve birden derinleştiği için de iyi yani. Çok yürümenize gerek yok böyle derin yerlere gitmek için. Aynı zamanda hani böyle çok iyi yüzme bilmeyenler veya derin yüzme sevmeyenler varsa iskele var böyle arada. İskelenin sağ tarafı kumluk ve sığ taraf, sol tarafı bizim girdiğimiz tarafta böyle daha kum çakıl karışık daha derin taraf. Yani buraya gelirseniz iki tarafı da kullanabilirsiniz. Bu da böyle bir bilgi olsun. Duştan çıkınca görüşürüz. Evet, duştan çıktım ve saçım falan kurudu. Makyaj yapmak için geldim fakat ışığın kötülüğü şaka mı? Bir saniye. Şimdi şöyle annem saçını kurutacakmış. Ben de makyaj yapıyorum. O yüzden burayı sesini kapatacağım için burayı hızlandırılmış izleyeceksiniz. Başlayalım.
Makyajım bitti. Rimel sürsem mi sürmesem mi bilemedim. Pek süresim yok. O yüzden muhtemelen böyle devam ederim. Fresh'ten bir yaz makyajı. Şimdi üzerimi giyineyim. Geleyim. Giyindim. Bu siyah şortum üzerime de bu turuncu krabımı giydim. Saçlarıma da azıcık, alan bu ışık. Azıcık şöyle dalga yaptık. Böyle. Şimdi yemeğe iniyoruz annemle.
Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? Like you got lost somewhere along the way? Well, maybe you just need some help getting back.
Şimdi odaya geldik ama aşırı uykum var. Makyajımı silip uyuyacağım o yüzden. Bugün yol da çok yordu. 4 saat yol geldik. Deniz falan derken pilim bitti. O yüzden yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Günaydın. Tatilimizin 3. gününden merhaba. Evet, diyeceksiniz ki ikinci gün nerede? İkinci günü Instagram'a çektiğim için YouTube'a çekmedim. Onu Instagram'dan mini vlog olarak izleyebilirsiniz. Biz 3. günümüzden devam edelim. Çünkü çekmedim. Bugün de var, yarın da var diye dedim. Hani iki tane aynı video olmasın, o yüzden dün biraz ara verdik. Evet, saat şu an 8.30. Güneş kremimi süreceğim. Annem aşağı indi zaten şezlong bulmak için ve kahvaltıya ineceğim. O yüzden kamerayı bir açayım dedim. Ve biraz Datça hakkında ve otel hakkında konuşayım dedim. Bu arada otelle alakalı hiçbir konuşmam reklam vesaire değildir. Muhtemelen benim diyeceklerimi bile fark etmemişlerdir <laughs> çünkü büyük bir otel. Başlıyorum şimdi. Benim otel temiz, odalar temiz. Zaten yine sonunda konuşurum ama ben bugüne kadar olan deneyimlerimden bahsedeyim hazır güneş kremi sürüyorken. Otel temiz, odalar temiz. Biz ilk gün girdik, işte salı günü girdik. Zaten girdiğimizde oda temizlenmiş haline girdik. Dün gelip bir daha odaları temizlemişler. İşte suları yenilemişler. Havluları, nevresimler değişmiş. Gayet güzel. Yani süper bir olay bence bu. <coughs> Onlarca yemekler güzel. Çeşitli kahvaltılar, işte ara öğünler vesaire çeşitli. Bir alkollü bar var. Bir de snack bar var. Snack bar 11.30'da açılıyor. Alkollü bar sabahtan akşama kadar 12'ye kadar açık. İşte birasıdır, şarabıdır, rakısıdır, kokteylleri, viskisi, her şey ücretsiz. Her şeyle aynı konsepte geldiğiniz için. Snack barlar aynı şekilde kahvaltıdan sonra atıyorum kahvaltıyı kaçırdınız. İşte tostu, hamburger, cartı, jurt her şeyi var. Cheeseburger, makarna. Bu şekilde o açıdan güzel. Kahvaltılar da güzel. Menemen çıkmıştı mesela dün. Simit, börek, pişi her bir şey var. Peynirler, benim en çok dikkat ettiğim şey peynirlerin kokup kokmamasıdır. Peynirler asla kokmuyor. Yani o yüzden peynir yedim. Onun harici eğer böyle hani daha hafif kahvaltılar yapmayı tercih edip öğlen ağır yiyeyim derseniz yulaf, Nesquik, işte bildiğiniz yulaf var yani. Benim yaptığım yulafın aynısını koymuşlar. Sütü, tahini, balığı, çikolatası, işte her şeyi var. Kahve, çay.
Bir de öğle yemeği var. Hatta burada zaten şey var, bir dakika. Kahvaltı 10.30'a kadar, öğle yemeği 12.30 ile 2 arası. Yani şu açıdan çok sevdim. Hani böyle her şey dahil olmayan otellere gittiğinizde, yani normal bir otele gittiğinizde kahvaltı oluyor sabahın köründe. Diyorsunuz ki yani tatile geldim bırakın da biraz uyuyayım diyorsunuz ama kahvaltı bitmiş oluyor. Ondan sonra hiçbir şey yiyemiyorsunuz. Bunda öyle bir olay yok. Kahvaltıyı kaçırırsanız öğle yemeği yersiniz. İşte snack bar'dan istediğinizi yersiniz. Bence güzel. Onlar çalışanlar ilgili. Mesela benim arıya alerjim var. O yüzden arılarla hiçbir şekilde temasım olmaması lazım. O yüzden ilk geldiğimiz gün öğle yemeği saatine gelmiştik. Girişimiz o saatte olduğu için ve çok arı vardı etrafta. Hemen böyle kahve yapıp yakıp hiç istememe rağmen, yani bir şey talebim olmasına rağmen çalışanlar kahve yakıp getirdiler arı gitsin diye. Hani böyle anlıyorlar, izliyorlar. Mesela başka masada kahve yoktu. Muhtemelen hani isteyen olmamıştır onun haricinde. Ama hani ben rahatsız oldum, ayağa falan kalktım ve hani söyleme gereği duymadım. Çünkü sonuçta açıklık bir alana gelirseniz ve böyle Datça gibi ormanlık bir yerse tabii ki arı olacak yani, ne olacak? O yüzden bu hoşuma gitmişti mesela. Onun harici bir sıkıntınız olduğunda resepsiyondaki kadın çok ilgili. Aynı şekilde bütün otelin çalışanları çok ilgili. Çok samimiler böyle hani. Bazı şeyler vardır ya sanki yani onlar size para vermiş gelmişsiniz gibi davranırlar. Hiç öyle bir otel değil. Gerçekten bu yönünü çok sevdim. Yani şu anlık her şey iyi gidiyor. Denizi bir harika zaten. Denizi süper. İki tarafa ayrılıyor. Bir kısmı sığ, bir kısmı derin kısmı. Biz derin kısmından giriyoruz. Hemen derinleştiği için çok uzaklaşmanıza gerek kalmıyor ve böyle dibi tertemiz. Tabii yosunlu kayalık yerler de var yer yer. Ama ayağınız değmediği için o yosuna da kayaya da orada da bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani genel hatlarıyla şu anlık otelden memnunum. Çünkü niye anlattım? Dün Instagram'a şey attığımda, bir mini vlog attığımda hem DM'den hem de yorumlardan yazdığınız hani otel hakkında biraz konuşabilir misin diye. Bunlar tamamen benim düşüncelerim. Hatta biz o kadar çok sevdik ki dayımlara da dedik. Dayımlar da gelmek istiyordu. Dedik ki kesin gelin. Harika bir yer. Mesela şu an bizim olduğumuz vakite kadar, hatta sanırım ayın 5'ine kadar boş şey yok, oda yok. Ama onun harici oda bulursanız kesinlikle gelebileceğiniz bir otel. Üstelik şu an itibaren fiyatları da düşüyor ve biz şöyle düşünmüştük annemle, hani bir daha geç gelmeyelim deniz soğumasın diye düşünmüştük. Ama şu deniz o kadar sıcak ki bence Eylül sonuna kadar soğuyacak gibi durmuyor. Ki dün mesela biliyorsunuz hava çok kötüydü, fırtına falan, İstanbul, İzmir'de fırtına çıkmıştı. Burada da hava kapalıydı ama yağmadı. Sadece sabah yağmış biz hani daha uyanmadan. Onlarca dün gece böyle biz 2 gibi uyuduk. Biraz gök gürledi. Dedik herhalde yağacak, yine yağmadı ama suyu hiç soğutmamıştı. Sadece dışarı serin olduğu için sudan çıktığımızda biraz üşüdük. Ama o da bir kapatıp bir açtığı için böyle donmadık. Yukarı çıkma ihtiyacı hissetmedik. Dilim damağım kurudu. Bu şekilde neyse, otelden çıktığımızda zaten yine aynı şekilde görüşlerimi bildiririm. Şimdi kahvaltıya inelim. Kahvaltımızı yapalım.
In the mirror and not seen yourself.
Like you got lost somewhere along the way. Well, maybe you just need some help getting back. But that's not something they tell you these days. I never wanted to be that girl, but I'm stuck on this rural street, and my smile won't come, but my hair still curls. And I guess that's how they recognize me. I'm not actually here anymore. I've forgotten what I came here for. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. There's no one around for miles. They left me here in the dust. They're actually all right next to me. But it's like I'm a ghost.
Bikinimi değiştirdim. Yani bikinimi giydim, mayomu çıkartıp. Altıma şort giydim. Üzerime de gömlek aldım. Çünkü hava bazen esiyor. Plajda otururken üşümeyeyim diye. Şimdi tekrar sahile iniyoruz.
Gideceğiz o zaman.
Dışarıda hala yağmur var ama çok güzel böyle hafif hafif yağıyor. Çok güzel kokuyor etraf.
Güzel.
Kameram. İnşallah kameram suya dayanıklıdır. Dostlar neyse canım sağ olsun değil mi anneciğim?
Aynen tatlım bir tanem. <laughs>
<laughs> Canım sağ olsun o kadar sağ olmasın ben şimdi.
Canımız da sağ olsun, malımız da sağ olsun.
Ben şimdi kameramı kapatayım, kuru bir yere geçtiğimde tekrar açarım.
I'm not actually here anymore. I've forgotten what I came here for. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. And I'm done with the pain, and I'm done playing games.
Yağmur durdu ama hava hala kapalı olduğu için plaja geldik. Oturuyoruz. Denize de girmiyoruz ama muhtemelen birazdan tekrar gireriz. Çünkü deniz dümdüz, hiç dalga yok, hiçbir şey yok. Çok iyi. Yani girerken biraz soğuk ama sonra hemen ısınıyor. O yüzden bu fırsatı kaçırmayız diye düşünüyorum. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Bu tahta balayını getirmiştim buraya. Onu okuyorum. Bitmek üzere herhalde, bir 50 sayfası falan kaldı. Bana sormuşsunuz Instagram'dan işte kitabı öneriyor musun falan diye. Ben tam böyle bir kitap arıyordum. Böyle sahil kenarında okumalık, eğlenmelik bir kitap ve tam öyle bir kitap çıktı. O yüzden kesinlikle Öneriyorum. Şimdi odaya geldik. Nefes nefeseyim çünkü odamız yokuşun üstünde. O yüzden çıkarken biraz yoruluyor. Hava hala kapalı, o yüzden denize giremedik. Çünkü deniz sıcak olsa bile çıkınca üşüyeceğimiz için dedik onun yerine sahilde oturalım. O yüzden de kameramı artık yukarı getirdim. Bu arada okuduğum kitap bitti, Sahte Balayın. Zaten yorumlamıştım. Böyle sahil kenarında okumalık, eğlenceli, çok çıtır çerez bir kitaptı. Çok çok eğlendim okurken. Güldüğüm yerler oldu. Karakterlerin konuşmaları, diyalogları gerçekten komik ve eğlenceli. Böyle kesinlikle çocuk ya da ergensi bir konuşma dilleri yok. Böyle komik deyince öyle anlaşılmasın. Kitabı çok sevdim. Hani böyle tek sahil kenarı için değil tabii ki. Böyle evde de keyfiniz yerine getirerek okunabilecek bir kitap bence. O yüzden okumalısınız. Bir şey kaybetmezsiniz, hatta tersine keyiflenirsiniz. O yüzden şimdi hem yeni kitap almaya geldim, hem de kamerayı bırakmaya geldim artık. Çünkü bazen yağmur yağıyor, kamera ıslanmasın diye odaya bırakacağım. Zaten denize muhtemelen artık odaya tam temelde çıkarken girer. Direkt odaya gelir düşmemek için. O yüzden akşam odaya geldiğimde muhtemelen duş aldıktan sonra yemeğe hazırlanırken görüşürüz. Sizi öpüyorum. Bay bay. Hazırım. Hava biraz serin diye bu pantolonumu getirmiştim. Hani ne olur olmaz yağmur yağar falan diye ki yağdı da. Üzerine de bu üstümü giydim. Saçlarımı topladım. Çok klasik gözaltı kapatıcısı allık sürüp makyajımı tamamladım. Bir lip gloss sürüp akşam yemeğine inebiliriz artık. Son akşam yemeğimiz bu arada. Altıma da spor ayakkabılarımı giyip siyah telefon çantamı alacağım. Bu şekilde. Bu arada ben dün bir tane bileklik almıştım. Bakın. Netle. Böyle arılı bir bileklik. Aşırı tatlı, aşırı beğendim. İnşallah kararmaz da uzun uzun kullanabilirim. Ne kadar aldık? 60 lira mı neydi? Hematit taşı varmış üzerinde. Çok tatlı. Ben arıları çok severim. Metaforik bir şekilde. Benim arılara alerjim var çünkü ama kendilerini severim. O yüzden aldım. Şimdi mesela düşünüyorum. Arıya alerjim olduğu için, bu da bileğim, bu da kolumda olduğu için arıları kendime mi çekerim acaba? Yoksa daha metaforik bir anlam olduğu için artık arılar bana gelmez mi? Bilemiyorum. Göreceğiz. Bugün pek başarılı değildi. Bugün birkaç tane arı çevrem dolandı. Ama bilmiyorum. İnanıyorum ki arılar benden... Bu ne biçim bir ışık? İnanıyorum ki... <laughs> Böyle mi dursam? İnanıyorum ki arılar benden daha da uzağa gidecek. Ben de onlardan uzağa gideceğim. Mesela yani en basitinden bugün annemle kahvaltı yapıyorduk. Hani arı ne yapar? Gelir böyle bir tabağınızdan otlanır. Sonra uçar edebiyle gider. Yani arı geldi bizim masaya oturdu. Elinde de bir tane böyle ekmek kırıntısı gibi bir kırıntı var, parça. Herhalde onu tutamadı uçmak için. Böyle bir yaklaşık 2,5-3 dakika falan o kırıntıyı yerleştirmesini bekledik. Bir güzel bizim masada oyalandı. Onu yerleştirmeye çalıştı. İşte bacağının arasına aldı, bir ağzına aldı, ayağına aldı. Tutayım tutamadım, düşürüyor falan. Bir 3 dakika falan uğraştı. Sonra en son onu bir yerleştirdi, uçtu gitti yani. Bize resmen konakladı. Bu kadar samimiyete gerek var mı bilmiyorum ki bence yok. Lütfen. Bilekliğime güveniyorum. Şimdi yemeğe inelim.
All time high, anxiety is showing underneath my eyes. Watching as I let you take up all my time, just to do it over again. Drag me through the dirt, degrade me, mess things up, then always blame me. Smile politely while you tear me down. I don't wanna be a yes man, border bluffing, wanna show my whole hand. Sick of saying sorry 'cause I can't stand to lose myself to your ego. But I can never say no.
Şimdi Datça'nın çarşısı kısmındayız. Ve kurabiyesi, un kurabiyesi demişim. Bademli kurabiye almaya geldik.
Hayır.
Size biraz etrafı göstereceğim.
Bademli.
Is giving the runaround, thinking I'm gonna drown, head above water, but I'm going down.
Burada böyle bayağı Migros, Gratis, böyle kırtasiye tarzı yerler falan var. Pente var. Hatta dün Pente indirim var diye girdik ama hiçbir şeyin bedeni kalmamış. Bayağı canlı bir yer bu merkez kısmı da.
Trying to play the game like you're the king and I'm your pawn. Don't wanna be a yes man, border bluffing, wanna show my whole hand. Sick of saying sorry 'cause I can't stand to lose myself to your ego. And I just want you to know that the way I let you use me got me so mad. Bury me alive like I'm a first class casualty, and I'm so close, but I can never say no. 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 Don't wanna be a yes man.
Şimdi odaya geldik. Saat 12'ye geliyor. Biraz yürüdük. Kurabiyelerimizi aldık. Size de gösterdim zaten yürüdüğümüz yerleri falan. Aşağıda biraz oturduk ve odaya çıktık. Dediğim gibi saat şu an 12. Yarına çıkışımızı yapacağız. Söylemiştim zaten, yarın artık dönüyoruz. O yüzden biraz bavullarımızı toparlayacağız. Böyle düzenleyeceğiz. Yarına çıkmadan 12'de çıkış. Yarım saat önce gelip denize girdikten sonra son düzenlemeleri yaparız diye düşünüyoruz. O yüzden şimdi bavullarımızı toplayalım. Kirlilerimi ayırdım ve bavulumu böyle hazırladım. Buraya da böyle yarın giyeceklerimi yolda giderken ayırdım. Yarın yine kullanacağım makyaj malzemelerim, güneş kremleri, gözlükler, lensler falan da burada kaldı. Şimdi de uyuyorum çünkü yarın sabah erken uyanıp sabah denize girmeyi planlıyoruz annemle. 3 gündür böyle bir planımız var fakat hiç böyle beklediğimiz kadar erken uyanamadık. Yarın nasipse 7 gibi uyanıp sabah denize gireceğim. O yüzden şimdiden hepinize iyi geceler. Yarın görüşürüz. Günaydın. Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Sabah denizine çıkmadık çünkü uyanamadım. Yani saat 8.30 herhalde. Kahvaltıya gidiyoruz.
Like you got lost somewhere along the way.
Well, maybe you just need some help getting back. That's not something they tell you these days. I never wanted to be that.
Abilerimizi alayım mı? Evet, tekrardan merhaba. Sabah gördüğünüz denizi falan çektim. Her yer günlük güneşlik. Sonra birden ne olduysa bir sağanak, sağanak yağmur başladı. Ve hava aşırı soğudu. Yani mesela dün de yağmurluydu fakat soğuk değildi. Bugün hem yağmur hem rüzgar hem de çok soğudu hava. O yüzden biraz aşağıda oturduk. Kapalı alanda kahve içtik. Denize de bir yarım saat falan durabildik. Sonra da artık yukarı çıkıp hazırlandık. Şimdi de dönüş yoluna geçtik. Hala biraz biraz yağmur atıyor. Fakat bu sağanak hali bitmiş durumda. Normalde bugün Eski Datça'ya gidecektik. Fakat Eski Datça'da yürüyerek gezilecek bir yer. O yüzden de dedik hani gitmeyelim. Cancan evi zaten kapalıymış. Sadece dışarıdan görülebiliyormuş. Çocukları içerinin gezmesini yasaklamış.
Seneye inşallah.
İnşallah seneye. Yani şu an kısaca yoldayız. Datça tatilimiz an itibariyle bitmiş bulunuyor. İnşallah sağ salim eve varırız. Bu şekilde yolculuğumuz da güzel geçer. Şu an hala biraz yağmur var. Biraz etrafı da çekeyim. Bekleyin. Şimdi çıkmışken artık biraz otelimizden bahsedebilirim. Olumlu olumsuz yorumlarımı paylaşabilirim. Birinci günümüzden başlıyorum. Saat 2'de giriş vardı. Saat 2'de girdik. Bu konuda bir sıkıntı yaşamadık. Odamız tertemizdi. Havlular, zaten banyo havlusu, plaj havlusu, her türlü havluyu oradan temin edebiliyorsunuz. Plaja giderken alıyorsunuz. Sonra resepsiyon bölümünde kullanılmış havlu bölümü var. Oraya da kirli havlunuzu, gün içinde kullandığınız havlunuzu bırakıyorsunuz sepetine. Birinci gün gayet iyiydi. Yemekler çeşitli ve güzel. Ben çok et tavuk tüketen bir insan değilim zaten biliyorsunuz. Ama ben doydum. Yani çok tavuk, sadece hatta bir kez bir tane köfte yedim. Onun harici hep böyle sebze yememe rağmen çok doydum. Her gün mutlaka böyle bir sebze sote, işte kabak musakka vardı mesela. Onun harici sebze sotesi vardı. İşte dün mesela kaşarlı ıspanak vardı.
Meze tarzı çoktu.
Çok güzeldi. Zaten bir sürü meze ve salatası var. Aşırı fazla çeşit var bu meze ve salata konusunda. Tatlılarda da keza aynı şekilde. Öğle yemeklerinde ve akşam yemeklerinde bayağı bir çeşit tatlı çıkıyor. Tatlıların tatları çok güzel. Böyle hani marketten aldığınız tatlılar gibi değil aslında. O pastalar falan, kremaları müthişti. Onun harici günün her saat zaten bedava kahve içebiliyorsunuz. Saat 12'ye kadar 18 yaşından büyükseniz bedava alkol tüketebiliyorsunuz. Her türlü alkol de vardı bu arada. Viskisi, rakısı, birası ve hepsi kaliteli, kaliteli markalar. Hani böyle ucuz biralar, doldurma, rakılar, şaraplar gibi değil. Tatları hepsinin güzeldi. Kaliteli ürünler kullanıyorlardı. Onun harici kahvesini bile, ben Türk kahvesini biliyorsunuz, yaparlarken baktım. Önümde sıfır kuru kahveci Mehmet Efendi'nin kavanozunu açtılar. Otelin kendi içerisinde 4-5 tane köpek var. Hatta bir tanesi de Oscar ve top oynamayı çok seviyor. Çok iyi bir futbolcu Oscar. Onu da sevdim. Böyle gayet hayvanlar keyifli. Kediler, köpekler hepsi bir arada. Ama böyle rahatsız edici de düzeyde değil yani. Yemek yediğiniz alana falan girmiyorlar. Otelin bahçesindeler. Çocuklarla falan oynuyorlar. Saldırganlıklarını da görmedim. Bu şekilde onlar denizi çok güzeldi. Yani aslında otele genel yorumum olumlu.
Yolumuz çok beğendim.
Denizin güzelleştikçe size yoldan birkaç kesit veririm. Evde de vedalaşırız. Bugün günlerden cuma. Ben de bugün videoyu editlerim. Çarşamba günü de görüşürüz.
Evet, biraz yeşile doyalım hep birlikte.
Birazdan yol kesitleriyle karşınızdayım.